Özel Bodrum Kar Tanesi Anaokulu Bodrum Marmara Koleji Halikarnassos Kültür Merkezi'nde yıl sonu gösterisi ve Babalar Günü adına özel bir etkinlik düzenledi. Etkinliğin açılış konuşması için sahneye gelen okul kurucusu Elvan Bilgin'in konuşmasının ardından babası Ünsal Duman'ı sahneye davet ederek çiçek verip Babalar Günü'nü kutlaması ve bugüne kadarki emekleri için teşekkür etmesi salonda duygu dolu anların yaşanmasına neden oldu. Okul müdürü Nilgün Duman'ın konuşmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Gösterilerde 6 yaş grubu öğrencisi Zeynep Ada Sevinç, İstiklal Marşı'nın tüm kıtalarını eksiksiz okuyarak gösterisinin sonunda Türk bayrağı çıkardı.
Hakkıdır hür esmiş bayrağın, hürriyet hakkıdır, hakka tapan.
Yeşil Yoncalar sınıfının gerçekleştirdiği Eller Eller Şap Şap dansıyla gösteri devam etti. Ana sınıfının öğretmenleriyle hazırladığı Bodrum Yöresi Gelin Alma Folklor gösterisindeki çocukların oyunu izleyicilerden tam not aldı.
Deve ile birlikte özel olarak süslenmiş tepsiler içinde hediyelerle kız tarafına gelir.
Sarı Zambaklar sınıfının folklor gösterisiyle program devam etti. Ana sınıfının yaptığı mezuniyet valsi ve şarkının duygu dolu melodisi salondaki anne babaları ağlattı.
Bravo size.
Sarı Zambaklar sınıfının gerçekleştirdiği dans gösterisindeki mor kostümler çocukların dansları kadar ilgi çekiciydi. Gösterinin sonunda ana sınıf öğrencileri okul öncesi katılım belgelerini öğretmenleri ve okul idarecilerinden alarak mezuniyet keplerini havaya fırlattı.
1, 2, 3. Hepinizi çok seviyoruz.
Okul kurucusu Elvan Bilgin'in personeline sunduğu teşekkür plaketleriyle Kar Tanesi Anaokulu gösterisi sona erdi.